Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cadılar Bayramı'nda yeni gelen bütün eşyaları inceleyeceğiz. Oyuna eklenecek olan bu eşyaları spoiler'da sizlerle paylaşmıştım. Ayrıca videoya başlamadan önce size söylemek istediğim bir şey var. Bu videonun içinde yüz elli kişilik otuz elmas kodu gizli olacak. Elmas kodunun birinci ve ikinci partını bir önceki videolarda paylaşmıştım. Üçüncü partını ise bu videoda vereceğim. Eğer birinci ve ikinci partı henüz almadıysanız sabit yoruma ekleyeceğim. Yeni gelen eşyalar için gerçekten çok heyecanlıyım. Hemen videoya geçelim. Evet, hemen şöyle mağazaya girelim bakalım. Yalnız ben yeni gelen öğeleri almadan önce günlük sürpriz kutumu açmak istiyorum. Bildiğiniz gibi günlük sürpriz kutusundan yüz bin altın, yüz elmas, hatta etkinlik bileti bile kazananlar var. Hemen şöyle alalım. Bakalım bize ne çıkacak. Açalım. on elmas çıktı. Olsun, hiç yoktan iyidir, kısa günün kârı diyelim. Şimdi artık yeni gelen öğeleri alabilirim. Özellikle kıyafetleri çok merak ediyorum. Zaten benim kıyafete düşkünlüğümü bilenler vardır illaki aranızda. Oyunda benim için en önemli şeylerden bir tanesi, hatta en önemli şey kıyafet diyebilirim. Farklı kombinler yapmayı çok seviyorum gerçekten. Uzaktan bile hepsi çok çok güzel görünüyor. Hemen şöyle alalım. Saç gerçekten çok çok güzel duruyor. Zaten en fazla saçı merak ediyordum. Etek, ayakkabı. Tişörtler de çok güzel duruyor gerçekten. Ayrıca şu pantolon da çok güzel duruyor. Evet, güzel tarzda bir kombin olacak gibi duruyor, bakalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hemen hepsini denemek istiyorum. İlk olarak kız kıyafetini denemek istiyorum. Gerçekten çok havalı duruyor. Beklediğimden daha cool duruyor. Özellikle saç renginin tonuna bayıldım. Gerçi ben daha fazla pembe saç seviyorum. Ama bu mavinin tonu da gerçekten çok pastel bir ton. Beğendim, gayet güzel. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Farkındaysanız oyuna son zamanlarda daha böyle gotik tarzda kıyafetler gelmeye başladı. Bence güzel oldu. Hani böyle sevimli karakterlerimize bence bu gotik tarzda kıyafetler ayrı bir hava katıyor. Kombine şöyle genel olarak baktığımda gerçekten havalı duran bir kombin. Şimdi erkek kıyafetini deneyelim. Yani erkek kıyafetinin özellikle zaten az önce de söylediğim gibi pantolonu çok çok beğendim. Gayet güzel bir pantolon. Onun dışında tişörtü de güzel. Hani böyle kısa kollunun içine çizgili bir uzun kollu tişört giymiş. Şu anda şunu merak ediyorum. Hani bu erkek kıyafeti acaba kız saçı ve kız yüzüyle nasıl görünürdü? Hemen bunu da bir deneyelim. Yeni gelen saçı kullanacağım. Ve yüz olarak da kendi yüzümü kullanmak istiyorum. Arıyorum. Bulamıyorum. Burada mı? Evet, şu aşağıda, tamamdır, buldum. Yeni gelen saçı bu renkte bırakacağım zannettiyseniz çok yanıldınız. Tabii ki yeni gelen saçı da pembeye boyayıp bu kombini o şekilde değerlendirmek istiyorum. Hemen kuaföre doğru şöyle koşalım. Ve geldik. Şöyle pembe rengimizi bulalım.
Bence oldu. Bence gayet güzel. Yani ben az önceki mavi renkten daha çok beğendim şu anda. Bilmiyorum siz de benim gibi mi düşünüyorsunuz? Ben belki de pembe sevdiğim içindir ama bence çok daha iyi oldu şu anda. Şimdi kuaförden çıkalım. Ama evrende yine gece olmuş. Bu arada şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Eğer siz de oyunda geceyken oynamayı sevmiyorsanız ücretsiz ve gayet de kolay bir şekilde evreni gündüze dönüştürebilirsiniz. Şimdi size bunu göstereceğim. Evimizin önüne geliyoruz ve ev değiştirme simgesine tıklıyoruz. Daha sonra sağdaki ev satın alma butonuna tıklıyoruz. Buradan herhangi bir eve tıklayıp tekrardan geri çıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi otomatikman evren gündüze döndü. Evreni gündüz yapmak için kreatör veya master builder olmanıza gerek yok. Bu şekilde de evreni gündüze çevirebilirsiniz. Bilmeyenler varsa umarım size faydalı olur. Yeni gelen öğelerden Tink vardı. Hani kafamızın üzerindeki el işareti. Şapkalar sekmesini açalım. Tink'imizi kafamıza takalım. Ama kulaklığı çıkarmak istiyorum çünkü tam belli olmadı. Evet, şu an çok daha iyi oldu. Yani gerçekten hem komik hem de tatlı oldu. Yani espri açısından böyle kullanılabilir. Şimdi bu yeni gelen kıyafetlerle biraz daha böyle kendi tarzıma uygun bir kombin yapmak istiyorum. Mesela farklı bir şapka kullanmak istiyorum. Şu ters şapkayı çok seviyorum. Güzel oldu bence. Özellikle yeni gelen saça da yakıştı. Bu siyah kedi kulağı da çok tatlı oldu. Aslında Luluka'nın yeni bir tane kulaklığı gelmişti böyle. O da kedi kulaklığı şeklinde. O da güzel olabilir. Hemen onu da bir deneyelim. Evet, bakın bu kulaklık. Şöyle diğer kedi kulaklığını çıkaralım. Sadece bu kalsın. Evet. Bence şu an gayet tatlı oldu. Sizce nasıl oldu? Şu anda şu saça şöyle bir bakıyorum. Bence oyuna böyle bir saç gelmesi gerekiyordu. Çünkü gelen saçlar ya çok kabarık oluyor, ya mesela rüzgarda salınışı böyle bir garip, ya da çok böyle kalıp gibi duran saçlar var ama bence bu tam kararında olmuş. Bu arada aklıma bir şey geldi. Bu Tink'in hayvanlar için olanı da gelmişti. Şöyle Dali'nin kafasına bir takmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Çok tatlı oldu bence. Şuna bakın. Ve şimdi ise yeni gelen pet potları açalım. Pet potları gerçekten çok merak ediyorum. Özellikle spoiler geldiğinden beri şu perili bebek petini çok merak ediyorum. Pet pot almak isterseniz on üç doksan dokuza satılıyor. beş tane almak isteyenler, on tane almak isteyenler ve yirmi tane almak isteyenler için de farklı seçenekler mevcut. Bu pet potun içinden altı farklı pet çıkabiliyormuş. Mor karga, mavi karga, kırmızı karga, gotik keçi, bal kabağı kafası ve hayaletli oyuncak bebek. Uzaktan gördüğüm kadarıyla gotik keçi biraz ürkünç gibi geldi bana. Yani aslında spoiler videosunu yaparken de fark etmiştim. Gotik keçinin özellikle gözleri biraz korkunç geldi. İnşallah o çıkmaz. Neyse hemen şöyle alalım. Ve hemen aldığımız pet potlardan bir tanesini açmak istiyorum. Şöyle açalım ve...
Oh no.
Yani korktum başıma geldi şu anda. Bunu beklemiyordum açıkçası. Az önce bu petten korkuyorum demiştim ve şu anda ilk o çıktı bana. Bu hayatım beni nasıl bir sınava çekti bilmiyorum. Ama olsun. Bakmayacağım ona, şu anda bakmak istemiyorum. Bir tane daha açalım hemen. Mavi karga çıktı. Yani güzel gibi duruyor. Bir tane daha açalım. Bal kabağı kafası. Bal kabağı kafası peti çıktı. Yani aslında tatlı duruyor. Nedense bunu çok sevdim şu anda. Hemen bir sevmek istiyorum kafasını da. Seni yerim ya. Gözlerini, şunun ağzının duruşuna bakın. Çok tatlı bence. Bal kabağı kafam için lütfen bana bir isim bulun. Acaba ismini ne koysak? Hem böyle tatlış bir isim olsun, hem de onun tipine ve rengine uygun bir isim olsun istiyorum. Yaratıcı fikirlerinizi bekliyorum. Lütfen bal kabağı kafama bir isim bulun. Hemen yeni bir pet bot daha açalım. Artık hayaletli oyuncak bebek çıksın lütfen. Ve evet, hayaletli oyuncak bebek çıktı şu anda. Gerçekten çok mutlu oldum. Ve gerçekten çok tatlı. Yani bunun büyümüş hali nasıldır bilmiyorum ama bebek hali çok çok tatlı. Ve düğme gözleri var. Tatlı alt kirpikleri. Ben bunu çok sevdim. Yani ben bunu yanında gezdiririm. Günün bu kadar kısa olmasını beklemiyordum. Aslında biraz daha uzun olur diye düşünmüştüm. Yani en azından bizim boylarımıza yakın olur, böyle arkadaş arkadaşa gezeriz falan diye düşünmüştüm. O yüzden biraz küçük geldi. Ama olsun. Yine de tatlı duruyor bence. Aklıma bir fikir geldi. Belki de bunu maksimum seviyeye getirirsek o zaman boyu uzar ve belki de boyu bizim boyumuza daha da yaklaşır. Hemen şöyle onu maksimum seviyeye getirmek için spor aletine bindirelim. Maksimum seviyeye geldiğinde elinde kırmızı bir balon oluştu. Petlerden en fazla bu bal kabağı kafasını beğendim. O yüzden bunu açacağım. Bir yanımda bu kalsın istiyorum. Hemen şöyle kucağımıza alalım. Kucağımıza da çok sevimli görünüyor gerçekten. Yeni gelen tüm öğeleri denedik. Sadece tek bir şey kaldı. Yeni gelen süpürgeyi denemedik. Bunu da gerçekten çok merak ediyorum. Hemen şöyle alalım süpürgemizi. Araçlar sekmesindedir büyük ihtimalle. Aşağılarda mı? Evet, buldum. Şöyle ilk izlenim olarak söyleyebileceğim şey aslında daha kolay kontrol edilebilir olduğunu düşünmüştüm. Sanki biraz hani böyle sabit gibi geldi. İstediğiniz gibi kontrol edemiyorsunuz gibi geldi. Bu arada yükselme simgesine basınca da böyle takla atarak yükseliyor. Bence bu güzel bir animasyon olmuş. Sanki böyle boyut değiştiriyormuş gibi bir efekt geldi. Yani bence farklı ve güzel olmuş. Ve ayrıca yenilenme hızını da beğendim. Gayet hızlı bir şekilde yenileniyor. Ama itiş gücü belki daha kuvvetli olsaydı daha iyi olabilirdi. Böylece bütün yeni gelen öğeleri sizlerle beraber incelemiş olduk. Sizler yeni gelen öğelerden en çok hangilerini beğendiniz? Yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Ek olarak da yüz elli kişilik otuz elmas kodunun üçüncü partı da bu videoda gizliydi. Umarım gerçekten ihtiyacı olan kişiler bu kodu alıp kullanabilmiştir. Tatlı parmaklarınızla yazdığınız o yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın.